Almanya'ya göç etmeye değer mi? Değer. Çünkü burada sürekli değişken ve her gün kötü haberler aldığınız bir gündem yok. Haliyle daha sakin ve kaossuz bir gündeme sahip olunca da insan daha çok kendini mutlu edebileceği şeylerle ilgilenebiliyor. Haksızlığa uğradığınızda ve bunun peşinden gittiğinizde adalet sizden yana oluyor. İş yerinde, sosyal hayatınızda haksızlığa karşı sesinizi çıkarabiliyorsunuz. Çünkü size bu cesareti veren bir yasal düzen var. İnsanlar kurallara uyuyor çünkü uymadıklarında cezalandırılacaklarını biliyorlar. Ne kadar yabancı da olsanız hayatınızda bir şeyler ters gittiğinde devletin size bir noktada destek olabileceğini biliyorsunuz. Böylelikle hayatınızla ilgili önemli kararlar alırken daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Kaliteli yaşam sürebilmek için çok büyük paralar kazanmanıza gerek olmadığını biliyorsunuz. Oturumunuz olduğu sürece zaten Avrupa içi kimlik kontrolü bile yapılmadan seyahat edebiliyor. Harici ülkelerden de çok rahat vize alabiliyorsunuz. Evet, sonradan öğrendiğiniz bir dille hayatınızı sürdürmek ve yeni bir kültüre ayak uydurmaya çalışmak zor. Ama Türkiye'de kötü yönetimin ve artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini fark edemeyen koca bir topluluğun önünde göz göre göre yaşamını çöpe atamayacak kadar bencil olmanın gerekli olduğunu düşünüyorum.